Sivil Gaming'den herkese merhaba, ben Hasan. Bugün sizlerle IcyTower oynayacağım. Bu video 10 dakika olacak. Bu ikinci videom.
Ice Tower ne?
Yanımda Mıstık diye bir çocuk var.
IcyTower ne onu bilmiyor gençler.
Salak salak hareketler yapabilir. Siz onun kusuruna bakmayın.
2 dakika mı tutuyorsun? Hı? 2 dakika mı tutuyorsun?
10.
Hani 2 dakika dediydin.
10.
Tamam ne bağırıyorsun Allah.
IcyTower buz kule demek. Bu adam da buz kulenin içinde tırmanmaya çalışıyor zaten. O yüzden ismi IcyTower oluyor. Bu salak adam buraya nasıl düştüyse mal. Beni burada çıkarın deyip duruyordu. Ben de çıkartmaya çalışıyorum. 1000'e gelirsem çok iyi. Hemen yapayım. Bunun için 81 kere dokunmam yeterli. Hızlı olmaya çalışıyorum. Hızlı, hızlı. Bu oyunda puandan çok eğlenmek önemli ama ben eğlenmiyorum.
Ben çok eğleniyorum.
Sadece puan topluyorum.
Mustafa abim çok eğleniyor.
Mıstık denen çocuk çok eğleniyormuş. Size selamı var. Bizim çok büyük hayranımızmış.
Ses duymuyor ki oğlum, neyle kendi kendine konuş.
Evet. Şu an sesim duyuluyor. Bana diyor ki sesim duyulmuyor diyor. Mal. Video programını bilmiyor daha. O ne lan falan diyordu daha yeni.
Ses kes.
Ben de öğrettim tabii ya. Çocuklara böyle şeyler öğretmek çok sevapmış ve 1000 puan da rank E.
Bitirek mi?
Evet.
Sıkıldın mı abi hep oyundan ya?
Kaç dakika var? Hı?
Bakacağım.
Diğer iki bölümde 2000, 3000, 4000, 5000, 6000.
7,5 dakika var.
Hı?
7,5 dakika var. 2,5 dakika var.
Şu an 1000 puan yaptık. Tekrar 1000 yapıp videoyu bitireceğim. Sonra 2000 yapacağım, 3000 yapacağım. Artacak. Yapabilirsem, beceriksizim ama.
Çok Beceriksiz.
Kes. Mıstık denen bebe diyor ki çok beceriklisin. Seni bu yönden çok sevmiştim. Artık böyle hareketler yapmayı kes diyor falan diyor. Yani ki sus ki ağzına çarparım dedim. Ve tekrar 1000 yaptık. Hemen 2000 yapayım. Ve oyun kasmasıyla süper süper hareketler yapıyoruz. İşte bu. İşte bu. What the Neyse. Bu videomuz burada kesiyorum. Diğer bölümde 2000 puan yapmaya odaklanalım. Görüşürüz.